Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün jiplerimi inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum bırakmayı unutmayın. O zaman hemen jiplerimize geçelim. Bütün jipleri buraya koydum arkadaşlar. İncelediklerimizi köşeye koyacağım. O zaman ilk aracımıza başlayalım. İlk aracımız Hummer büyük ihtimalle, aynen. Hummer Concept. Bu Marvel'ın bir jipi. Jantları gayet güzel. Şurada bir tane süper kahramanı kafası var gördüğünüz gibi. Yan aynaları var. Şurada gördüğünüz gibi. Öne bakacak olursak önde detaylar gayet güzel. Far detayları yok ama ızgarasının olduğu bölüm farklı boyaya boyanmış. Onu beğendim. Şurada garip garip şeyler var, boyanmamış. Kaputun üstünde desenler var. Camı oldukça küçük ve cam filmi var. İçi gözükmüyor. Diğer yanda aynı şekilde. Arkası detaylı, gördüğünüz gibi şurada Marvel yazıyor tekerleğin üstünde. Farları gayet güzel yapılmış. Altında küçük küçük kırmızı ledler var. Cam filmi olduğu için içerisi gözükmüyor burada da. Tavanda Rhino yazıyor. Şurada da küçük küçük minik desenler yapılmış. Altında da az da olsa detay var. Sıradaki aracımız Hot Wheels'ın, bunda adı yok. Bu aracın adı yok. Gördüğünüze göre Made in Malaysia falan yazıyor ama adı yok. O yüzden mecbur adını veremeyeceğim. Jantları çok havalı. Simsiyah yapılmış. Bu büyük ihtimalle bir ajan aracı. Ajan tarzı bir şey. Yanları simsiyah. Şurada küçük küçük logolar falan var. Şurada binme yeri, merdiven yüksek olduğu için merdivenlerle şuraya biniliyor. Önüne bakacak olursak önde küçük küçük detaylar yapılmış. Ama far detayları falan yok. Çok da beklemiyordum bu tür araçlarda. Üstüne küçük küçük kırmızı üçgenler var ve yazılar yazıyor kaputun üstünde. Üstü açık, camı gayet iyi. İçi detaylı yapılmış. Diğer yanda aynı şekilde bu arada. İçi detaylı ama yani çok bir şey yok yani. Direksiyonu akmış gördüğünüz gibi, direkt puding akma. Şurada ateş etme lazer gibi bir şey var. Arkasına bakacak olursak detay yok, bomboş. Gayet güzel bir araç.
Sıradaki aracımız Jeep. Jeep aynen Jeep CJ17 diye bir araç. Yana bakacak olursak Lifeguard yazıyor. Yani sahil güvenlik aracı. Surf ve Rescue, yani surf yapanlar ve yardım aracı. Şurada Hot Wheels'ın logosu var. Yani güzel. Jantları da farklı, tırtıklı olmuş. Far detayları yok. Şurası parlak yapılmış. Şurada da ip çekmeye makarası var. Kaputu klasik bir kaput. Diğer yanda aynı şekilde. İçi detaylı ve direksiyonu cam. Garip. Far detayları arkasında da yok. Stok detayları yok. Tekerlek var şurada, yardım tekerleği. Altı da parlak. Sıradaki aracımız Ford F350. Bu araç her videoda çıkıyor nedense, bilmiyorum. Bir önceki videomda da vardı. Yani şanslı. Neyse. Bunu çok anlatmayayım. Yine burada kürekler falan var. Yardım aracı. Bunu çok anlatmayacağım. Bir önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Sıradaki aracımız Land Rover. Bu gayet güzel bir araç. Arazi yarış aracı gibi bir şey yani. Garip. Şurada bir sürü reklamlar var. Land Rover falan yazıyor. 822 numara falan var. Bir sürü reklam şeyleri var. Far detayları falan yok. Şurada korumalığı var bir tane. Ve şurada makarası var. Önünde 822 numara yazıyor. Ve üstünde de reklamlar var. Yine burası aynı şekilde. İçi yansımadan çok gözükmüyor. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Arkası bomboş. Şurada çekme yeri var. Yani gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız Hummer, GMC Hummer EV diye bir araç. Gayet güzel. Yanında kapı kolları falan var. Yan aynaları var. Jantları farklı olmuş. Öne bakacak olursak far detayları ve logo detayı var. Kaputu klasik bir kaput. Diğer yanında aynı şekilde. İçinde detaylar var. Direksiyon güzel yapılmış. Tepsi gibi değil. Vitesi falan var. Tabi tam gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada üstü kapalı kapatılmış. Şurası açık. Arkasına bakacak olursak stok detayları var. Şurada Hummer yazısı var. Yukarıda da küçük bir ışıklandırma var. Şurada da GMC yazıyor. Arkasında da küçük küçük detaylar yapılmış. Kaykay falan var. Altı da bu şekilde.
Sıradaki aracımız Mercedes Unimog. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız Mercedes Unimog. Bu gayet sevdiğim bir Jeep. Çok detaylı, bayağı detaylı yapılmış. Her zamanki gibi yanında reklamlar var. 300 numara yazıyor. Jantları topraklı olmuş. Bakın toprakta sıçramış böyle, öyle bir efekt yapmışlar. Önüne bakacak olursak makara var şurada ve detayları var. Şurada Mercedes logosu ve yanında Unimog yazıyor. Burada da 300 yazıyor ve yanlarında küçük küçük renkli renkli şeyler yapılmış. Diğer yanında aynı şekilde. Şuradan bir arada ne denir, duman çıkartan şeyler, adını unuttum. Siz söylersiniz artık. Onlardan var. Arkada yedek tekerlekleri var. Şurada küçük küçük benzin tabaları falan var. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız Jeep. Klasik bir Jeep yani. Avustralya Jeep'i. Yanında büyük ihtimalle bu safari gezdirme Jeep'i. Yanında kanguru resimleri falan var. Burada Avustralya'nın resimleri var. Ön farları cam ve logosu yok. Burada yine fotoğraflar var. Diğer yanında aynı şekilde. Arkasında stok detayları yok ve bir tekerlek var. Önünde de Avustralya Wild yazıyor. Güzel bir araç. Sıradaki aracımız Dodge Charger. Bu Fast and Furious setinden bir önceki videolarımdan izleyebilirsiniz açılışını. Gayet güzel bir araç Dodge Charger. Dominic Toretto yolları yazsın. Yanında siyah, siyah, simsiyah yani. Yanında çok bir detay yok. Detay yok. Şurada kapı kolu var. Kıpkırmızı, arkasının kırmızı küçük bir yer yapılmış. Jantları güzel. Burada korumalık var. Far detayları var ama çok zor gözüküyor. Çok yakından bakarsanız üstünde küçük küçük kareler var ama kamerada tam gözükmüyor büyük ihtimalle. Kaputu gayet güzel. Diğer yanında aynı şekilde içinde de detaylar var. Şurada yukarı açık olmuş. Garip yani. Yine burada yedek tekerlekler var. Far detayları, stok detayları var ve altında Dodge yazıyor. Altında bu şekilde. Sıradaki aracımız Jeep Gladiator 2020 model. Bu da yine Hızlı ve Öfkeli modellerinden bir önceki videolarından görebilirsiniz. Yanları gayet güzel. Kapı kolları var. Şurada küçük bir Jeep yazısı var ve aynaları var ve şurada da küçük stokları fırtlamış. Jantları da gayet güzel. Önüne bakacak olursak çok bir detay yok ve kaputunda küçük detaylar yapılmış. Şurada silecekler var. Diğer yanı da aynı şekilde. Arkasında stok detayları var ve Jeep yazıyor. Şurada da bir kapsül var ve içi De küçük küçük şeyler var. Tam gözükmüyor. Sepetler falan var. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız General Corp diye bir araç adı. Bu Hot Wheels'lerin kendi aracı ama bu gerçekte de Jeep falan olabilir yani. Yanında küçük küçük şöyle canavar detayları var. Kapıların üstünde metalimsi bir detay yapmaya çalışmışlar. Far detayları falan yok. Çok da beklemiyordum bu tür araçlarda. Camları kırmızı. Üstünde havalandırmalar falan var. Diğer yanında aynı şekilde. Şurada da hiç detay yok. Şuradan da çekme yeri var. Altı da bu şekilde. Son aracımız geliyor. Hemen bakalım adına. Olds diye bir araç. Büyük ihtimalle bu Dodge tarzı bir şey. Yana bakacak olursak renkli bir araç. Yine bu Mercedes gibi toprak detayları var. Sıçramış böyle. Jantları da aynı. Önünde far detayları yok. Parlak yapılmış. Kaputunda renkli renkli çizgiler var. Diğer yanında aynı şekilde değil. Bu sefer aynı şekilde değil. Renkli, farklı renkli her yer yani. Burası da parlak yapılmış ve kaput üst tarafı da renkli renkli, altı da aynı şekilde. Bu da son aracımızdı. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Görüşürüz.